Herkese merhaba. Ben Polly. Ve bu akşam bir hayır işi için kızlar ve Nicholas'la hayvanat bahçesinde buluşacağım. Tüm gece ayakta kalmaya hazır mısınız? Amacımız tüm gece hayvanat bahçesinde ayakta kalarak vahşi yaşamı koruma için farkındalık yaratmak.
Ah, ah.
Oh, oh.
Nicholas, ne oldu?
Şey, çok tuhaf hayvan sesleri duydum ve çalıların arasında bir şey gördüm. Sanırım yakınlarda vahşi bir hayvan var.
Ah.
Aa!
Hmm, evet, hayvanat bahçesindeyiz, unuttun mu?
Ama bunun sesi ve görünüşü gördüğüm hiçbir hayvana benzemiyordu.
Yani yeni bir tür mü?
Belki de bir uzaylı türü.
Görünüşe göre çok küçük bir araştırma yapmalıyız.
Ah,
Küçülme gücü!
işte burada duydum.
Hmm, bir bakalım.
Hmm.
Bakın, bu ona ait olmalı.
Turuncu bir kürk.
Hmm.
Hmm. Belki de bir tür kaplandır.
Ah, ha, ha, ha,
Kaplan yaşam alanında şüpheli bir şey yok.
ah, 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 ha,
Aa, hmm.
Hmm.
Şu pati izlerine bakın.
ah. Kedigil. Ama kesinlikle bir kaplanın değil.
Belki de aslandır.
Ha, ah, ha,
Bu akşam aslanlarla uyumak demişken onlar uyumuş.
Hmm. Benzer pati izleri ama bizim aradığımız izler daha küçük. O da neydi?
ah. Bu daha önce duyduğum ses. Hayvan dostumuz yakınlarda olmalı. Aa,
Aa, kulağa çok dost canlısı gelmiyor. Aa! Kaptan Koblibobbles.
Kaptan Coblywobbles?
Beni evden buraya takip etmiş olmalı.
Belki de büyük kedi kuzenlerini ziyaret etmek istemiştir. <laughs>
Tüm gece ayakta kaldık. Yaşasın! <laughs> Geceleri bir şeylerin korkutucu görünmesi sizce de komik değil mi? <laughs> Ama hayvanat bahçesi gizemi sayesinde sorun yaşamadan tüm gece ayakta kaldık. Ne kadar harika. Şimdi izin verirseniz <sighs> gidip biraz uyuyacağım.
Herkese merhaba. Bir macera vloguna hazır mısınız? Ailemle birlikte Gökkuşağı Parkı'na gidiyoruz. Sihirli bir yer olduğunu duydum. En iyi yanı mı ne? Layla ve Shani de bizimle geliyor. Bu bir arkadaş ve aile tatili. <laughs> Bir arkada aile tatili. <laughs> Yola çıkma zamanı.
Aralıksız beraber takılacağımıza inanamıyorum. Parkı keşfetmek için çok heyecanlıyım. Önce ne yapmalıyız?
Çocukluğumdan beri tatillerde buraya gelirim. Siz kızlar oradaki Luna Park'a gitmelisiniz.
Ha?
Şu güzel oyuncaklara bakın.
Hazır mısınız kızlar? Etrafı dolaşma zamanı.
<laughs> Yapılacak çok şey var. Şu dönme dolaba bakın.
Vay canına. Şu atlı karınca çok şirinmiş.
Şuradakiler jet ski mi?
Al, bununla daha iyi görürsün.
Öyle. Gezintiye çıkmak isterdim. Durun biraz. O da ne? Ee, bu tarafa geliyor. Oo.
Köpek balığı mı?
Aa, hiç pembe köpek balığı duymamıştım.
Ama pembe yunusları duymuştum. Çok nadirdirler ve görülmeleri de sıra dışıdır.
Vay.
Wow.
<laughs> Peki kızlar, ilk gününüz nasıldı?
Harikaydı büyük anne. Denizde pembe bir deniz canlısı bile gördük.
Onun nadir görünen pembe yunus olduğunu düşünüyoruz.
Aa, aa, bunun gibi mi?
Evet, kesinlikle buydu.
Bu fotoğrafı küçükken çekmiştim. Ondan beri ailem ne zaman buraya ziyarete gelse daha iyi bir fotoğraf yakalamak için makinemi yakınımda tutarım. Ama onu bir daha görmedim.
Kızlar, siz de düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Büyük anne Pocket, o Yunus'u bulup sana fotoğrafını getireceğiz. Hmm. <laughs>
Oh. <laughs>
Bir görevimiz var. Nadir görünen pembe Yunus'u bulmak.
Bilim kaşifleri gibiyiz. Ya da hazine avcıları. Ya da ikisi de.
Ve siz de maceramızı takip edeceksiniz. Sonra görüşürüz.
Herkese merhaba. Ben Shani. Lala ve Polly ile plajdan canlı yayındayız.
Son vlogumuzda çok nadir görünen pembe yunus olabileceğini düşündüğümüz bir deniz canlısı gördük.
Kanıtlamak için fotoğraf çekeceğiz. Büyükanne Pocket çok gurur duyacak. Hadi kızlar, onu aramaya başlayalım.
Evet. Peki o pembe yunusu nasıl bulacağız biz?
Hmm.
Yukarıdan görebilir miyiz diye dönme dolaba binebiliriz.
<gasps> Uuu, jet skilerle suda arayabiliriz.
Ah, ikisini de yapalım. Ayrıca ben pembe yunusları biraz daha araştıracağım.
Polly, Layla, Shani.
Bella, burada olduğunu bilmiyordum. <laughs>
Ha, büyük teyzem parkın yakınında yaşıyor. Yani buraya sık geliyorum. Sahildeki en iyi dönme dolap. Siz nereye gidiyorsunuz?
Biz pembe bir yunus arıyoruz.
Bölgeyi iyi bildiğine göre yakınlarda hiç pembe yunus gördün mü?
Hmm, bu civarda yunuslar gördüm ama pembesini görmedim.
Hmm.
Ama şimdi düşündüm de büyük teyzem bana şeyle ilgili eski bir balıkçı hikayesi anlatırdı. Gökkuşağı deniz kızı.
Aa.
Söylentiye göre bu efsanevi varlık iskele etrafındaki suyu korurmuş ama... Ama yani bu sadece bir peri masalı. Ne yazık ki deniz kızları gerçek değil.
Hmm.
Hmm.
Aslında Bella, sana bir sürprizim var. Ama kendimize konuşacak bir yer bulalım.
<laughs>